Arkadaşlar ben öksürüğü atamıyorum. Ee, antibiyotik falan da kullandım. Odur budur şudur ama şu sağ e, göğüs kafesim çok kötü ağrıyor. Sadece sağ böyle öksürürken daha çok ağrıyor. Şey, şu cevizin kabukları var ya, işte içinden çıkan zarı diyeyim, kabuğu demeyeyim. Kabuk dersem dışı olmuş olur. Şu cevizin içinden çıkan zarlar var ya, onları ben kaynar suya demledim. Böyle bir saattir falan demli bekliyor. Bakın böyle rengini vermiş. Bunu ben şimdi içeceğim. Öksürüğü kesiyormuş, bilmiyorum. Pekmez falan da içiyorum. Pekmezin içine limon sıkıyorum. Odur budur şudur derken öksürükten bir kurtulamadım. Kurtulamadığım halde bir de dediğim gibi göğüs kafesim ağrıyor. Böyle sağ, sağ göğüs kafesim. Böyle nefes alırken falan batıyor. Her neyse bunu deneyeyim bir de. Rengi şöyle görünüyor. Peteğin üzerine de sofra bezimi attım. Makineyi çalıştırmıştım ya. Ee, bugün de hava yağmurlu, dışarıya mümkünatı yok, asamadım. Ben rüzgarlı e, diye atmıştım ama yağmur yağdı. Kurumaz. Ben de böyle peteklerin üzerine atmakta buldum çareyi. Şimdi bunu içeyim bakalım, inşallah öksüreğimi keser. Gece hiç uyutmadı, inanır mısınız? Gece öksürekten uyumadım. Yastığımı yüksek koyuyorum. Kalkıyorum, bir pekmez içiyorum, bir su içiyorum. Böyle öksüre öksüre uykumun tadı tuzu kaçtı. Uyuduğum bir mineydi vallahi. Ondan sonra sabah çocuklar dokuz buçukta uyandı. Ben de e, uyandım onlarla ama uykumu almışım. Allah'tan erken uyanmıyorlar öyle küçük kendi iki gibi. Neyse şunu ben bir içeyim, inşallah bu gece rahat uyurum. Şöyle havalarda özlemişiz ha. Sabah uyandık, güneş hiç yoktu. Böyle kapkaranlık bir e, hava vardı. Saat dokuz buçukta uyandık bugün ilk defa uzun zamandır ama gece geç yattık biraz çocuklarla. Ee, sabah da dedim ya biraz ben uyuyamadım, öksürük krizine girdim. dokuz buçukta uyandım. Ee, saat daha altı falan sandım yani, o kadar karanlıktı ki hala bir düzelemedi. Yağmur yağmış sabah. İşte güneşi de seviyoruz, yağmuru da, karı da. Allah'ım her mevsimi çok güzel yaratmış. Şöyle dört gözle beklediğim kargom geldi arkadaşlar. Bakalım içinde neler varmış. Sence ne var Emir? Adres gözükmesin diye şöyle kapattım. Kişisel bilgiler. Ne var içinde Emir sence?
Ha, bilmiyorum.
Açalım mı?
Hı hı.
Heyecanlı mısın?
Hı hı.
Emir'in de karnı ağrıyordu değil mi birazcık?
Ya.
Geçti mi? Ağrı, ağrı kesici verdik.
Aç. Aa.
Tamam, açalım hadi. Evet arkadaşlar, kargodan hiç e, aklınıza gelmeyecek bir şey. Emir oyuncak sandı ama oyuncak değil. Bunlar nedir İrem? Bunlar neymiş biliyor musunuz arkadaşlar? Ben de çok geç öğrendim. Bunlar iğne oyasının ipiymiş. Ben bu zamana kadar yanlış yapmışım arkadaşlar. Hiçbiriniz de uyarmadınız ki İrem o dantel ipleriyle iğne oyası olmaz diye. Bunlar gerçek iğne oyası ipiymiş arkadaşlar.
Hangi yaş bu? Hangi? Hangi yaş?
Hiç sormayın başıma gelenleri.
Hangi?
Bu gri annem, gümüş. Bu lila, bu turuncu, bu yeşil. Bu yeşil bana bayağı lazım olacak. Bunları ben bizim Kadir'e sipariş verdirdim. Sağ olsun o da beni kırmadı.
Maviye benziyor.
Bizim şimdi kart bilgileri eşimin üstüne, eşimin de Türk numarasına şey gidiyor ya. Ee, ne gidiyor? Onay kodu gidiyor. Gidemiyor yani, eşimin Türk hattı da kapalı. O yüzden biz Trendyol'dan alışveriş yapamıyoruz. Ben de kardeşime rica ettim. O da beni hiç kırmaz.
Hı.
Kesinlikle. Ee, bunları ben istiyorum Kadir dedim. Ben bu zamana kadar yanlış yapmışım. İğne oyası ipliği e, olması gerekiyormuş. Dantel ipiyle yapıyormuşum ben iğne oyasını. O da dantel ipi de naylon ya arkadaşlar. Olmuyor. Böyle ben kirpik yapıyorum iğne oyasına. Ondan sonra düğüm atıyorum. Düğüm geri bozuluyor. O da işte kaygan olduğu içinmiş. Biriniz de demediniz ki İrem abla o e, iplerle olmaz diye.
Hayır.
Ben tesadüf shorts videolarını izliyorum. Böyle iğne oyası videolarını çok seviyorum. Farklı modeller arıyorum. Bir gün karşıma bu iplerle bir bayan çıktı. Allah Allah dedim, bunun ipleri niye farklı? Benim dedim yaptığım iplerden farklı. Araştırdım ki bunlar gerçek iğne oyası ipiymiş diyorum ya. Kaç senedir kendimi yormuşum vallahi. Bir de o dantel ipler arkadaşlar kayıyor. Bir kenarı yapıyorum, yemeninin bir kenarını yapıyorum, ütülüyorum. Bir kenarını yapıyorum, ütü basıyorum, bozulmasın diye, açılmasın diye. Her neyse Emir'e de oyun çıktı, bakar mısınız?
Ya gösterme.
Evde kiremit rengi var. Ee, şu an flash'tan değişik gözüküyor ama istediğim renkler. Evde kiremit rengi düz cenk yazma var. Ondan istedim. Bir tane e, lila lazım, ondan istedim. Yeşil ana renk zaten. Yeşil çok gidiyor, ondan istedim. Gümüş de lazım. Kırmızı da lazım. Hepsinden istedim. Bakalım hoşuma giderse eğer Aksaray'a falan gittiğimde e, ipçilerden almayı düşünüyorum arkadaşlar. Göster. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Gerçekten ip yumuşacık.
Ya.
Vay benim emeklerim, vay benim emeklerim diyorum. Bir sürü yazma yaptım. Hep de dantel ipiyle. Ama adı üstünde ya, değil mi? Dantel ipiyle iğne oyası olur mu? Kimse de demedi ki bana o iplerle olmaz ya. Ama belki bilmem, bunlar yeni çıkmış da olabilir ya.
Bakayım.
Ben görmüyordum. Böyle iğne oyacılar yapıyor. Çok yumuşacık arkadaşlar. Şey ya, laylon değil, böyle pamuk. Bu da bize bayağı gider. Makara gibi aynı. Emir anneciğim bozma. Vallahi bunlar çok kıymetli annem. Pahalı bir de.
Normalde antelipi yirmi beş otuz T L, bunlar elli beş T L.
Annem dedi.
Baştan başla.
Tamam.
Arkadaşlar konuş.
Arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Ben bugün pankek yapıyorum da.
Ben bugün pankek yapıyorum.
Seviyor musun pankeki? Kakaolu mu yapayım?
Ben yapayım koyuyorum.
Vallahi arkadaşlar bizim evin vazgeçilmezi. Hele de çocuklar olunca epeydir dört beş gündür falan yapmıyorum.
Anne süt. Anne süt.
Tamam annem, iyi karıştıralım. Dur, şekerle yumurtayı iyi karıştır. Daha sonra süt. Emir içeride. Küçükken Emir çıkardı tezgaha. Şimdi de Mustafa hevesleniyor. Bu arada günaydınlar olsun. Hayırlı günleriniz olsun inşallah. Karıştır, iyi karıştır. Çıp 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 çıp.
Anne süt. Anne süt.
Hı. Tamam, sütü koyacağız hadi. Evet arkadaşlar, şöyle Emir'le birlikte boyama saati yapıyoruz. Yeni aldık bu boyama kitabını değil mi? Emir dedesiyle aldı geldi.
Şuya çiçek. Anne şuya çiçek.
Dedesiyle aldı geldi. Bayağı bir sayfası var değil mi?
Bu çikolata anne. Bu anne.
Annem.
Bu lacivert kek ama bunun içinde çikolata var.
Aynen, ona gıda boyası katmışlar. Bunun üçünü ben boyadım arkadaşlar. Bunun ikisini Emir boyadı. Bu çikolatalı, bu çilekli, bu böğürtlenli, bu da vişneli. Nasıl olmuş sizce?
Bu da çiçek. Çiçek.
Evet.
Çünkü çiçeğe benziyor.
Evet, evimizi süpürdük, temizledik. Ben bulaşıkları hallettim. Evi süpürdüm. Emir'le böyle boyama yapıyoruz.
Anne ben bu aneye çizdim. Önce adam çizdim.
Hı?
Kedi.
Emir şunları da gösterelim mi? Emir, Emir seçmiş bu boyama kitabını.
Bak. Master tas çizdim. Bu.
Bakın Master Truck çizmiş. Şu sayfalarını bir gösterelim dur.
Cavahar.
Canavar. Bakın az önce boyadı bunu da Emir.
Şu, şunu.
Kurabiye adam.
Bir de bu.
Hı, şöyle aç Emir.
Bunu beğenmedim daha şunu şunu.
<coughs> Geç bakalım. Çek bir elini. Elini bir çek.
Araba göstereyim mi?
Hı, gemi, araba. Her şeyi boyadı.
Bakın.
Hı, hı, çok seviyor Emir değil mi boyamayı?
Motosiklet var. Evet ama ben şunu verdim. Araba.
Hı, dedesiyle aldı geldi kırtasiyeden, kendi beğendi. Ya.
Kim kaşıyor?
Aman Emir burada da var kurabiye adam. Gördüm aha.
Çizgi.
Aynısı.
Ama aynısına benzemiyor.
Her şey var. Evet.
Ben bunu beğendim anne.
Ha, çıktır bakalım.
Şuraya, şuraya kırmızı boyadım, şuraya yağcı.
Evet.
Camı da gri boyadım çünkü cam gri oluyor.
Evet, aferin sana.
Çünkü yerde siyah. Aa dur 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 şunu gösterme.
Aferin. Hmm, bir de bu var.
Şunu lacivert.
Emir laciverti çok seviyor değil mi? Mavi yani.
Evet lacivert.
Lacivert değil de.
Şimdi bak.
Böyle şimdi boyama saati yapıyoruz. Evet arkadaşlar, Esma var bizde.
Anne. Anne.
Makarna salatası yaptım. Dur ben açayım ver. Biraz bugün hazıra kaçmış olabilirim.
Anne.
Marketten e, takıldık. Bakın Didi yerli malı.
Aa. Ettim mi?
Kek aldım. Makarna salatası. Şöyle turşu.
Anne aç.
Allah. Şöyle bir sofra kurduk hemen şipşak. Niye? Esma gidecek son arabayla. Saat beşte falan herhalde son araba var. Dur anneciğim. O yüzden böyle hemen kek yapamadım. Ee, makarna salatası yaptım. Böyle içeceğimiz var, turşumuz.
Böylelikle bir aparatif bir şeyler yiyeceğiz. Çocuklar da böyle donut istedi. Değil mi? Bugün hazıra kaçtık birazcık. Bize afiyet olsun Esmacık. Kaçta var ki araba Esma?
Beşte var. He, bir saat başı varmış.
Beş mi? Tamam. Gideceğim ben diyor. Öyle yiyelim içelim bakalım. Şöyle iki tane yumurta aldım arkadaşlar. Ee, cam kaseme. Misafirim var. Bugün bizde yatılı kalacak görümcemin kızı. Bir günde dedi sizde kalayım yenge dedi. Ara tatili ya çocuklara. Kayınvalidemde kalmış biraz. Bugün de bizde kalacak. Emir çok seviyor onu. Her neyse akşama böyle e, yeriz diye şey yapacağım. Hmm, komşumdan e, aldım bu tarifi. Şu kalıbımda e, keki yapacağım arkadaşlar. Kahveyle ıslatacağım. Belki bilirsiniz. Şu kısmına da şey muhallebi yapacağım. Öncelikle kekini yapmam lazım. Böyle kakaolu bir kek yapmam lazım. Dedim akşam, e, şimdi akşamlar uzun ya, keyif falan yaparız diye kolları sıvadım. Bir de ocağa dolma koydum. Şöyle göstereyim. Tripodumun da ayağı gitti vallahi. Şöyle bir de dolma koydum. Dolmalarım biraz kendinden geçmiş ama e, suyunu çekince lezzetli olacaklar diye düşünüyorum. Domatesim kalmamıştı. Ben de e, patatesle böyle kapadım üzerlerini. Do, e, bir de yoğurt çorbam var şöyle. Çorba, dolma, tatlı olarak da işte tiramisu. Tiramisuymuş bu şeyin adı arkadaşlar. Pasta tarifinin adı. Komşumdan aldım. Geçen e, yemiştik, beğendim. Bir de dedim ben yapayım. Farklılık olsun.
Yasemin'i de sen ye.
Tamam.
Ben çok az dökseydim şu kadar, şu kadar.
Tamam anneciğim.
Şu kadar dökseydim.
Tamam, yarısını da sonraya. Şöyle bir çay bardağı toz şeker.
Ne yapıyorsun?
Tiramisu pasta. Güzel böyle. Mustafa da uyuyor bu arada. Bugün denksiz uyudu o.
Anne ben niye çıkayım? Ben kaçtı ya.
Ben Türk kahvesi sanmıştım üzerine eylemek için ama kakaoymuş.
Ya ben de dökeyim.
İyi ki de sordum.
Türk kahvesi.
Böyle. Ay nasıl güzel koktu kahvede. Şu kalıbı bir yağlayayım arkadaşlar.
Bunu dökeyim anne. Şunu.
Hı, dök. Öbürünü dökme ama, tamam mı?
Tamam.
Şeyi. Yavaş. Yerden dök, yerden.
Döktüm.
Tamam bekle. Bardaktan dök. Dur ben bir çırpayım iyi bir bekle.
Yok yok.
Sen bir bekle, dur, dökme. Dökme. Dökme.
Dökeyim mi?
Dök. Yavaş yavaş aşağıdan aşağıdan. Yerden yerden. Tut bir de şundan. Tut şunu.
Ya.
Bardağı tut.
Dökeyim mi?
Dök. Emir nasıl seviyor böyle işleri? Dök dök iyi dök. Yerden dök ama. Hı.
Döktüm. Kakao mu? Ben dökeyim, ben şef olayım. Ben. Bugün ben şef.
Tut elini. Bismillahi. Heh, şöyle.
Oy.
Yavaş dur bak.
Çikolata iyi olacak.
Dur.
Ne bu niye?
Yavaş oğlum yavaş.
Onu daha güzel oluyor.
Şöyle göz kararı un. Çünkü ben şu an tarife bakamıyorum.
Kek mi yapacağım?
Aynen. Tarife bakamıyorum. Tarif telefonda kaldı.
Hı. Bak. Bunu dökecek miyiz şimdi?
Dök bak, unu çok yap eklemişsin. Bilemedim. Sen beni şaşırtıyorsun. Biraz cıvıltalım şöyle.
Açayım mı?
Aç.
Açamam. Biraz daha değil de.
Sen dök sen dök ya oğlum.
Esma, Esma ne zaman gelir?
Birazdan gelir ver Esma. Şeye gitti para çekmeye. Şu an param yok dedi. Ben vereyim dedim ama yine de gitti.
Bana sürpriz yumurta alsın ya. Aldı mı?
Alacak. Dur bakalım.
Ben de. Yapış. İyi.
Şöyle tereyağıyla şey yaptım, yağladım arkadaşlar.
Çok sıcak. Ay.
Dur, dur anneciğim. Bismillahi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aferin sana. Gördünüz mü arkadaşlar?
Yağ daha güzel oluyor değil mi? Ya.
Hı hı.
Bundan. Ben de yapabilirim ya.
Şimdi fırına gönderiyoruz. yüz seksen derecede pişene kadar pişiriyoruz. Pişene kadar çok
Ben, ben cüce kadarım cüce.
Şöyle muhallebisini yapıyorum.
Evet.
Kekim de fırında arkadaşlar. iki buçuk su bardağı süt, bir, evet, iki buçuk çay bardağı süt, bir çay bardağı toz şeker, bir yumurtanın sarısı, iki tepeleme kaşığı un.
Bas bas. Şahin, Şahin.
Karıştırıyorum böyle, kaynatacağım.
Bas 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 bas.
Ocaktan indirdikten sonra şekerli vanilin ekleyeceğim ve iki yemek kaşığı labne yazıyor tarifte. Benim labnem yok. Bilmiyorum, labnesiz yapacağım. Bence pek bir yani şeyi olmaz.
Siz e, ekleyin ama yaparsanız labne ekleyin.
Sen
Göster. Şöyle göster. Görmüyorlar. Arkadaşlar bakın. Esma ablası Emir'e araba hediyesi.
ya bak peki
Evet. Oyuncak. Dur anneciğim şunu bir yapayım.
ama güzel.
Evet arkadaşlar şöyle kekim pişti güzel.
Sen geldin mi?
Sorunsuz çıktı. Ee, şimdi şöyle yarım su bardağı ılık suya.
Esma, Esma sürpriz yapayım mı?
Tamam. Yarım su bardağı ılık suya bir tatlı kaşığı çözülebilir kahve koydum ve böyle erittim.
Esma.
Muhallebimi yaptım. Burada hazır.
Anne çıkacağım.
Islatacağım birazdan böyle kahveyle şöyle. Otur Mustafa'm otur. Şöyle kahveyle ıslatalım ve leziz bir tiramisumuz olsun.
Kayaka.
Ben niye yemek kaşığı almadıysam çocukların acelesinden gerçekten onları düşünemiyorum. Tatlı kaşığıyla dalıverdim. Neyse. Şöyle muhallebimizi de döktük ve yayıyoruz. Ee, sıcağı çıkmıştı zaten.
Buradan da ne var içine?
Tamam.
Ben çıkabilirim.
Hı. Şimdi e, buzdolabına kaldıracağım arkadaşlar. İyice e, soğuyacak. Ya bu kalıbı iyi ki almışım var ya. Keke olsun böyle e, muhallebili pastalar olsun birebir. Çok güzel, çok amaçlı. Böyle arasına çikolata sosu da oluyor, muhallebi de oluyor, puding de oluyor. Bu meyveli e, soslar var ya, onlardan da çok güzel olur. Böyle oldu. Şimdi iyice soğuması için buzdolabına kaldıralım. Şöyle göstereyim. Keşke mikserden geçseydim. Daha pürüzsüz olurdu. Sonradan aklıma geldi ama keşkeler fayda etmiyor. Şöyle ıslaklığını görebiliyorsunuz. Kahveyle güzelce ısladım. Haydi şimdi dolaba gitsin ve güzelce evet, soğusun. Şöyle üzerine kakao serptim. Muhallebili bir tiramisu. Şöyle içinde görüyorsunuz. Şöyle servis tabağıma aldım. Bu Esma'nın. Şöyle kanepeyi açtım arkadaşlar. Üzerine bir pike örttüm. Yastığını da koydum. Yorgan getirdim. Ee, kanepede yatacak Esma şu an lavaboda. Allah rahatlık versin ona. Videomu da burada kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Hoşça kalın de.
Baba.
Bay bay de. Görüşürüz de. Kendinize iyi bakın deyin.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mesela pasta yapın. Ya.
Misafirlerinize pasta yapın. Bay bay.
Baba.
Evet.
Bye bye.